Merhaba Balıkesir Posta TV'yi izleyenlere. Onun Sesi programında bugün Balıkesirli vatandaşlarımıza Balıkesir denildiğinde aklınıza gelen şey nedir diye sorduk. Balıkesir'i duyunca aklınıza ilk ne geliyor? Bakalım vatandaşlarımız bu sorumuza nasıl cevaplar verdiler? Bizler de merak ediyoruz. Haydi hep birlikte izleyelim.
Höşmerim.
Höşmerim mi?
Kolonya.
Başka? Bak bir dakika hemen alalım.
Yobazlık.
Neden?
<clears throat> İstediğimiz tarzda giyinemiyoruz. Kıyafetlerimize dikkat etmeliyiz. Kadın erkek ayrımı yapıyorlar. Kadınlar yolda yürürken önünü başını önü eğerken erkekler bizi arkadan öküz gibi dikizliyorlar.
Bence dünyanın en kötü şehri diyebilirim.
Neden buradayız?
Ailemiz burada.
Mecburiyetten mi?
Mecburiyet, iş hayatımız burada.
Bir şey gelmiyor mu Balıkesir denince aklınıza?
Kötü insanlar geliyor. Kötü.
Neden peki? Balıkesir güzel değil mi?
Hayır değil.
Hiçbir şey gelmiyor çünkü Balıkesir'de bir denizimiz olmadığı için çok sıkılıyoruz. Hiçbir şey gelmiyor şu an aklıma. Kalabalıktan başka hiçbir şey gelmiyor. Kuru kalabalık.
Yok mu hiçbir şey Balıkesir'de?
Yani bana göre yok ama herkese sorarsanız herkese göre de yok. Çünkü bir denizimiz olsaydı süper olur diye düşünüyorum ben. Bir körfez olsaydık yani körfezdeki denizi buraya getirsek mükemmel.
Kötü yollar geliyor benim.
Neden?
Ne bileyim, mahalle aralarındaki yollar çok kötü.
Bozuk mu çok?
Evet, çok bozuk.
Balıkesir deyince aklımıza ilk ne geliyor?
Berduş.
Berduş.
Aynen.
Neden? Neye geliyor?
Balıkesir'in çılgın eşekleri. Başka bir şey gelmiyor aklıma, o geliyor.
Neden?
Çünkü onda meşhur oldu Balıkesir.
Öyle mi?
Evet.
Türkiye'nin en güzel şehri. Konum olarak hayır, ironi yapmadım cidden.
Cidden mi?
Dağ var, nasıl diyeyim, denizi var, her şey var yani. İstanbul'da, İzmir'de bulunmayacak şeylerin çoğu var. Cahillik var Balıkesir'de. Balıkesir'in merkezi bence insanını hak etmiyor. Cahil insan çok yani. Kültürlü insan eksik. O konuda ama Z kuşağı ile birlikte tabii TikTokçuları bunlardan ayrı sayıyorum. Bunları yıkabileceğimize inanıyoruz Balıkesir halkı olarak. TikTokçulardan uzak durun. Onlarla muhatap olmayın. Onlar ayrı bir ırk.
Balıkesir'deki herkes çok yobaz. Ben ilk önce onu söyleyeyim açık ve net. Şimdi Balıkesir'deki herkesin ilk önce kendini şöyle bir medeni bir şekilde tutumu olması lazım. Biz gençler olarak yani Balıkesir'de çok iyi bir şekilde rahat rahat davranamıyoruz yani.
Deniz, kum, güneş yani. <laughs> Ama arkadaşı katılıyorum ya.
Öyle mi?
İnsanları biraz şey, sıkıntılı yani.
Sıkıntılı.
Evet.
Zağnos Paşa, Saat Kulesi.
Höşmerim.
Aynen Höşmerim, Ayvalık. Böyle işte.
Yağcı Bedir Halıları.
Kolonya. Sonra şey, meşhur kolonyanın adı neydi ya? Zeytin. Aynen.
Ayvalık.
Şey, Seyit Onbaşı.
Baş pehlivanımız vardı.
Kurtdereli.
Ha, Kurtdereli'de.
Balıkesir deyince aklımıza kolonyası gelir. Ondan sonra kaymağı gelir. 3 kalsa bir de kızları.
Höşmerim geliyor aklımıza.
Başka?
Başka samimi insanlar geliyor aklımıza.
Samimi insanlar mı?
Evet.
Benim aklıma Ayvalık geliyor. Sarımsaklı. Direkt. Sahil, deniz, kum, güneş bitti.
Oh ne güzel.
Yani.
Çok bir şey gelmiyor.
Neden?
Balıkesir geliyor abla.
Ne?
Kaçmak.
Neden?
Kaçmak istiyorum şu şehirden. Balıkesir dışına çıkmak ama Balıkesir dışına çıktığında da buraya geri gelmek istiyorlar. Çok lanetli bir yer. Gitmek istiyorsun, gittiğinde de geri dönmek istiyorsun.